Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve usta sanatçımız Edip Akbayram maalesef düşme sonucunda hastaneye kaldırıldı ve şu anda entübe edildiği haberi geldi ve bizler de kanalımız olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarını veriyoruz. Evet, usta sanatçımız Edip Akbayram maalesef entübe edildi. Daha önceki haberimizde Edip Akbayram'ın düşerek iç kanama geçirdiği ve hastaneye kaldırıldığı, yoğun bakıma alındığını söylemiştik. Ama şu an akrabaları, yakınları daha farklı bir şekilde nasıl olduğunu sunuyor. Bir süredir zatürre tedavisi gören ve geçen hafta eve çıkan ünlü sanatçı Edip Akbayram evinde iç kanama geçirince hastaneye kaldırıldı. Akbayram entübe edildi. Evinde farklı komplikasyonlar sonucu iç kanama geçiren Edip Akbayram Haydarpaşa Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki yoğun bakımına kaldırıldı. Kızı Türkü Akbayram iç kanama geçirdi dedi. Kızı Türkü Akbayram, babam bir süredir zatürre tedavisi görüyordu dedi. Eve yeni çıkmıştı ama farklı komplikasyonlara bağlı iç kanama geçirdi. Hastanede yoğun bakıma alındı ve entübe edildi dedi. Sanatçının sağlık durumuna ilişkin kızı Türkü Akbayram, oğlu Ozan ve eşi Ayten Akbayram ortak bir açıklama da yaptı. Açıklamada Edip Akbayram'ın son durumu ile ilgili şu ifadelere yer verildi. Bu sabah farklı komplikasyonlara bağlı iç kanama nedeniyle Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirdik. Hastanede tedbir amaçlı yoğun bakıma alındı. Tedavisi sürüyor. Sağlık durumunun iyiye gitmesini umuyor ve tüm sevenlerine sevgi ve selamlarını gönderiyoruz. Sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri kamuoyu ile paylaşmayı sürdüreceğiz. Sevenlerinden dua bekliyoruz dendi ve bu kadar bir açıklama yapıldı. Umarız ki usta sanatçımız Edip Akbayram bir an önce düzelir diyoruz ve entübe halinden çıkar. İnşallah sapasağlam döner evine diyoruz ve sizlerden de kanalımız olarak Edip Akbayram için, büyük sanatçımız için dua istiyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.